Artık on yedi.
Ben ilkin sen, senden bir soru soracağım.
He.
İşte bilmece söyleyeceğim.
He.
Sen bilmecemi ilkin e, bildin mi öbürünü de yavaş yavaş öğreniriz yani.
Canlı yayındayız ona göre.
Canlı yayında bu bilmecedir.
Söyle. Tamam söyle.
Kızacaksa söylemeyin.
Yok yok söyle söyle söyle.
Kara hindi anana bindi. Hadi bu ne? Sana bir bilmece. Aa, bunu bildin mi demek ki koyunu da çıkarırsın.
İzah.
Ya öyle sen şey etme ki.
İzah, izah, izah.
Hoppala. Ee, yanlış soru sorsan dışarıda dövüşürüz abi. Ona ben işte ben sana söylüyorum yani sonra piş, pişman olursun.
Yok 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 yok. Yok yok yok. Bir dakika.
He.
Bak. Çarşıdan aldım bir tane, eve getirdim bin tane.
Nar.
Nar değil.
Nar o.
Nar değil.
Nar. Hoppala.
Nar, nar değil.
Ya ne? Sen söyle.
Haynar.
E, Hannor nor ne farkı var oğlum? Ben ben sen Kürtçe diyorsun, ben Türkçe diyorum. Diyorsun Kürtçe de bilmiyorum sen diyorsun.
<laughs> Tamam bu bir tane soru.
He. E ben sana bir tane söyleyeyim.
Sor lan sor.
Hop burada, hop şurada bir baktım kapının önünde. Hadi sen de onu söyle. Hadi. Söyleme ya. Hop şurada, hop burada bir baktım kapının önünde. Ne? Sen de bunu söyle hadi.
Ben biliyorum bu ne?
Ne söyle işte.
Pislik.
La siktir pesek. Süpürge süpürge oğlum. Sen, bu halle mi sana, şey sanatçısın?
Gel oğlum.
Evet.
Ne okuyacaksın?
Ya işte bir parça okuyacağım ha. Ne okuyacaksın? Şimdi ben kendime güvenmesem niye buraya geliyorum baba? Ne okuyacaksın? Zamanımızı kaybetme, adamlar bizi bekliyor.
Ahmet Tesbihses sizlerle diyorum.
Yalan sazcılar. Yo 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 yo. Hoppala. Ha.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Hele bunu çıkar la.
Bir dakika abi, bir dakika. Ne okuyacaksın?
İlkin öncelikle Esentepe e, Ateş ailesine özellikle beni seyrediyorlarsa bütün Ateş ailesine armağan ediyorum Esentepe. Bütün Esentepe'ye gelsin, bütün Adıyamanlara gelsin ve kameraman Zeynel kardeşim, e, ana komando İbrahim kardeşim, Hamit Bey efendi burada, e, İsmail'i de unuttum, İsmail'e de armağan olsun.
Hangi İsmail?
E, İsmail Gürley, Gürley, Gürley. Buradaki müdür yardımcısı, müdür yardımcısı mı? Burada işte görevli.
Baba tamam, tamam.
Evet.
Seni sana bırakım Ahmet.
Evet.
Fren patlar bu sefer seninle baş gelemem. Seni sana bırakım.
Yo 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 aman babam aman o, o parça millet aynen hayrandır, başka bir parça okuyor diyorsan devam bir parça söylüyor.
Bir dakika.
Devam bir parça söylüyorum diyor. Sen sanatçı değilsin. Hemen bir parça daha okuyayım ki yani bilsinler ki.
Kameraya dön. Kam kameraya dönerek söyle.
Neden saçları beyazlamış oku?
Sen otur, sen otur.
Evet. Tamam.
Şurada otur, onu hasbine bak.
Evet, Ahmet Tesbihses sizlerle.
Göl başına vardım, gölleri çoktur. Göl başına vardım, gölleri çoktur. Göl başına vardım, gölleri çoktur. Güzeller geliyor, sevdiğim yoktur. Şavlarlı gelin, yallah fistanlı gelin. Billah öldürdün beni. Güzeller geliyor, sevdiğim yoktur. Şavlarlı gelin, yallah fistanlı gelin. Billah öldürdün beni. Göçebe geliyor, sevdiğim yoktur. Göçebe geliyor, sevdiğim yoktur. Şavlarlı gelin, yallah fistanlı gelin. Billah öldürdün beni. Göçebe geliyor, sevdiğim yoktur. Şavlarlı gelin, yallah fistanlı gelin. Billah öldürdün beni. Kemancı niye çalmıyor yukarı yavrum? Bak cigara almam ha. He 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 he. Gölbaşı Adıyaman arası, arası. Yoktur benim kaşlarımın karası. Şavlarlı gelin, yallah fistanlı gelin.